Yiğit'le Brawl Stars oynayacağız. Biraz kasılacağız. Bu arada başka ne oyunları oynamamı isterseniz yorumlara yazın. Biraz kasılacağız. Uzun bir video olacak.
Oynamamızı.
Sonra hemen başlayalım Yiğit, hadi.
Kanka oynamamızı deseydin keşke. İkimiz de oynayacağız ya.
Hadi ortam. Hadi başla.
Ben hazırımı verdim ama. Arkadaşlar biz şimdi bayağı bir tür kasılacağız.
Evet.
Ama efsanevi gelme taktiği biliyorum ben.
Yani videoyu 32 dakikalık da bulabilirsiniz.
Onu yapacağım. Neyse arkadaşlar benim videom zaten şu an 13 dakika.
13 dakika. Yiğit başlamıştı zaten, ben de başlayayım dedim hemen.
Ben durdurdum zaten.
Evet. Başladın mı Yiğit?
Yok.
Başlasana.
Başlayayım mı?
Başla. Evet. Edgar.
Evet, videoya devam edelim.
Tamam, Edgar'ı öldürdüm.
Dur dur öldüremedin. Böyle nasıl öldüremedin?
Oğlum aksesuar niye aldın?
Allah ekber.
Of, çok güzel gökkuşağı yaptım.
Allah ekber.
Kanka daha demin gökkuşağı yaptım, tamam mı? Bizim televizyona geldi.
Nerede?
İçeride. Televizyona geldi.
Vuracağım onu. Hayır. Vurdum lan vallahi vurdum.
Kanka sen hangi aksesuar seninki? Uzak mesafe mi?
Vurdum mu? Ha?
Hı.
Allah 11.
Allah! Kaç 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 kaç.
Oğlum dibimize çekmemiz lazım bak.
Çektim, ne oldu? Hiç bok olmadı.
Var yanında. Kara mı? Aa!
Neyse, ikinci olduk.
Evet, en azından. Niye? Burada bir topu alamam ben buna ki.
Aldım, ne oldu lan yar?
Aa 15 aldım.
Ne?
15 60. Hadi. Hacı 5500 olmam çok az kaldı lan. C hesabıma yetişeceğim. Oğlum C hesabıma yetişeceğim.
Kaç kupasın ki?
5496.
<laughs>
99. 99.
Ben şimdi 1866'yım. Arkadaşlar bu arada en kötü hesabım.
Evet arkadaşlar onların bir tane daha hesabı var da onda arkadaş değiliz. Aa!
Ya hadi hadi.
Başırma.
Başladık.
Arkadaşlar.
Aa, başladık. Ne oldu ya?
Evet arkadaşlar geldik de. Onları al kanka.
Ben ikili vuruyorum zaten.
Evet ben tek vuracağım. Ben de adamlara saldıracağım. Acil gel acil.
Geliyoruz ya.
Yanıma gel.
Yanına nasıl gelebilirim? Burada da bana Dynamike saldırıyor.
Ya daha bir şey mi ya?
Allah, Mortis ile beraber. Oğlum Mortis de neden? Ananı.
Kürek var.
Ha.
Kostüm kanka.
Lan alsana ya, canın çok azdı. Terbiyesiz ya.
Kim?
Sen.
Yo.
Alsaydın.
Nasıl alayım?
Canı çok azdı.
Daha yanında olmuştum. Adam.
Vursaydın anında.
Onu nasıl vurayım?
Vurabiliyorsun ki.
Oh.
Allah, aa şurada bir yük.
Dur, dur bir var. O bir sıkıntı var şu an.
Aa şu an güçlü vuruşu var. Şu an B'nin güçlü vuruşu var. B'ye sataşma. Allah Allah, Emze B.
Kaç kaç.
Ya kaçmama gerek yok.
Abi var. 9 yüklendi. Öldüm. Bir seni öldürdü.
Seni de öldürdü.
Bir öldürmedi.
Kim öldürdü? Emze öldürdü. Hayır bir de bot ölüyorsun ya.
Kanka Emzi bot değil. Gerçek.
Ya gerçek olsun, 0 yükü vardı onun.
Aa, bu
Tam 3 yükü vardı. Ben en azından 10 yüklü, 11 yüklü öldüm.
Oğlum çünkü benim canım azdı. Orada bo indirmişti. Bo canımı indirmişti.
Allah Allah.
Tabii olmasam. Devam edeceğiz aslında.
Hayır oğlum, zaten tekrarın süresi gitmişti.
Tamam kanka. Ben 4 tane var. Peki bir iki kere daha üçüncü oldum. 9, 90.
İki kere üçüncü olmamız yetiyor mu?
Hayır 99 olacak. 99 olacak. Tamam.
Senin diğer hesabın kaç?
5000 nerede? 5585 falan. Bir de 11.000 var.
Aga sen Yiğit 11 bine girseydin ya.
Onu da arkadaşlar.
Kanka.
Edgar oğlum o. Mehmet'in hesabı.
Hı.
Neyse ya süresi yok, oynayabilirim.
Mehmet'in süresi yok değil mi?
Evet bitti ya.
Hı.
<laughs>
2 dakika yine öyle yaptı.
Yapmıştır oğlum o. Biz oğlum bilmiyoruz mu? Tabii yapmıştır o. Neyse ya arkadaşlar. Ben birazdan belki 11 bin kupalık hesabıma girerim.
Yok ya, 11 binliğe girme.
O kadar kural falan var.
Ya bir şey olmaz.
Güçlü olur.
Bir şey olmaz.
Hop. Ben seviyorum Poco.
Bak.
Ben seviyorum Poco. Seviyorum ben Poco.
Ay, ay.
<laughs> Anlarım evladım.
Seni anırtacağım ben birazdan, göreceksin o zaman.
Sen niye anırıyorsun peki?
Yok,
Bana anırma diyor, sen anırıyorsun.
seni de anırttım.
<laughs> Aynen.
Acil, acil gel.
Geldim.
Sen hangi karakterini Jacky mi?
Ay, kaç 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 kaç.
Sen bunları kenardan öldürürsün bak.
Nasıl öldürürüm ya?
Şu kenarlardan. Şu aslında şey sıkıntı değil de. Tara.
Aha bak bak ona biraz vurdum.
Diğer sıkıntı.
Şey çekeyim mi kendime?
Çık çık. Ben vururum. Ben vuracağım. Ölme ölme.
Ya aga cam bas. Ah.
Bekleyeceğim seni.
Of, topu nasıl durdurdum o?
Aynen.
Al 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 al.
Aldım aldım aldım. Aa! Çok güçlü.
Ölme, 3 saniye var.
Şimdi ölmezse onlar öldürsün belki. Belki. Full kaç kanka 15 saniye boyunca. Kaç. Helal çok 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 çok. Ama helal lan sana.
Tekrar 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 tekrar. Tekrar. Tekrar yap kanka.
Dur kanka. 5
Arkadaşlar bu arada normal oyunumuzu oynuyoruz.
Spray.
Spray. Arkadaşlar Nus Buram'da oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Videoya yorumlarda yazabilirsiniz.
Evet.
Az önce bu arada çok güzel gökkuşağı attım. Nerede gördün?
Evet. Ben daha güzel atıyorum tabii.
Bir kere daha attım hatta.
Ben daha güzel atıyorum.
Yok lan.
Ha?
Alışkın değil ki topa. Başladık mı?
Evet, başladık. Dur ya, keşke çıkış deseydim. Başka karakter alacaktım. Başladık.
Ne?
Başladık.
Al. Aa.
Nasıl apuç attım sana?
Aynen.
Ya gene Mortis ya.
Aynen başladık kanka.
Başladık ya.
Daha yeni geldik.
Şu kutulara.
Sen o kutuyu al, ben buradakini alıyorum.
Aa, burada iki tane var.
Burada bir tane var.
Ben bir dahakine Emz alacağım.
Ben de başka karakter alacağım. Bak şimdi hiç ultiyi kullanmazsak çok iyi oynamayı sayılıyor.
Niye?
Kanka şimdi ne kadar iyi oynarsak o kadar iyi şey geliyor stres günlüklerde.
Ha, o zaman hiç ulti, ay sen ultiye bastın.
Ama kanka şu an o şey gelmiş. Çünkü.
Daha iyi mi geliyor?
Evet, ne kadar iyi oynarsak onlar.
Arkadaşlar bu arada ben pek fazla oynamıyorum. Yiğit oynuyor. Yani pek fazla bir bilgim yok.
İyi. Neydi?
Brawl Stars'ta.
Ha, evet ben çok oynuyorum da. Bu sana nasıl aldım?
Bilmiyorum daha iyi mi geliyor arkadaşlar, yorumlara yazın.
Daha iyi oğlum Hüseyin Mert.
Brawl Stars'ta ne kadar iyi oynarsak daha mı geliyor?
Hüseyin Mert'ten. Hatta oğlum ben kendim denedim. Bir tane maç bayağı kötü oynadım. Ender geldi. Diğer maç bayağı ama bayağı iyi oynadım.
Ama o senin şansına.
Yok lan bayağı iyi oynadım.
Aga köşeye sıkıştırdılar.
Yo.
Kaçar mıyız? Kaçtık bile. Uzun vuruşunu yap.
Yo bak ultim dolu. Sıkışım. Sen kaç kanka?
Ulti atma, ulti atma. Ben bir kere ulti attım bu arada.
Atma dur. Ben kaç kaç.
<clears throat> Öldüm. Öl ya, dördüncü olacağız.
Hayır. Üçüncü olacak. Ben buna dayanamam.
Aha.
Arkadaşlar ikinci olmaya hazırlan.
Neyse ikinci olduk en azından. Arkadaşlar.
Bakacağım ne kadar kalmış. Son bir tane.
Nasıl?
Evet, son bir tane kalmış.
Oğlum 12 kupa almadık mı? <gasps> Kanka 1900 olmama son 5 kupa.
Ne?
1900 olmama son 5 kupa.
Yes, çak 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 çak.
Sen 12 kupa mı aldın?
Peki. Evet. Sen. Hazır kanka.
Ben de.
Ben şimdi hiç ultimi kullanmayacağım.
Bu ne lan?
Kulüp kumbarası.
Oynayalım mı?
Yok. Ben sen kulübünde değilim ki.
Aa doğru.
Ya ben yeni kulüp oluşturdum. Ama şey, Halil falan da gelecek.
Kanka. Yarın alırım.
Edgar. Edgar. Kaç gün var?
22 saat.
Aa kanka biz canlı yayın aç.
Aa açalım. Arkadaşlar biz canlı yayın açacağız.
O yüzden ya kanka dur dur.
Gelebilirsiniz.
Şu videoyu at. Şu şey.
Hatta bu maçı da atalım.
Maçı da atalım.
Hemen bir 1900 olacağım.
Evet sen.
Olayım.
Ben de efsanevi çıkaracağım galiba. Deneyeceğiz.
Arkadaşlar. Hadi hadi atalım hadi.
Bak ismi ne?
Ben başka bir Emz'e gireyim.
Sen Emze gidecektin zaten. Gel.
Bu arada ben o kadar çok kasılmıyorum Emz'le. 3 rütbe. Siz de görüyorsunuz. Oha.
<laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar yine bir tane top aldım. Nasıl? Siz shortslarımda var. Bakarsınız.
Arkadaşlar ben tabii başka kanala geçtiğim için bu
Evet bu arada Yiğit'in hesabı kapandı. Haberiniz olsun.
evet arkadaşlar yani oturup açmamız gerekiyor bir daha.
Ben oturum açtım.
O yüzden arkadaşlar bu kanalımı da bir 37 abone yapalım. 30 abone falan yapalım arkadaşlar.
37 abone zor olur ya.
Evet arkadaşlar 10 abone olduğunda
Özel video gelecek.
evet herkese özel, evet bir şeyler yapacağız.
10 abonemizi kutlayacağız.
Herkes tüm abonelerime özel
Ben de arkadaşlar şu an 56 aboneyim.
bir gol atacağım.
60 aboneyi tamamlarsanız çok güzel bir gün geliyor.
Evet arkadaşlar. Hatta o videoyu beraber çekelim.
60 abone, hatta 57 bile yaparsanız çekeceğim.
Açtı
Arkadan gel arkadan. Ya kanka ya. Canını bayağı azaltmıştım onu.
Ben de yakından vuruyorum yani. Valeri.
Allah, ölmememiz lazım yoksa 5. olacağız.
Ay dördüncü olacağız.
Hayır.
4.
Ha tamam.
Oh.
Ölmemiz lazım. Bir dakika, çıkma çık.
Lulu var, Lulu var. Ben ultimi kullanamıyorum taktik yüzünden.
Yok, kullanmışım.
Ay oğlum taktik işe yaramaz.
Bak kullandım ben. <laughs> Üçüncü olduk.
Bu da eksi yedik. 3 yedim ben.
0 yedim. 0.
Ben abi illa seninle oynamam lazım ya.
Ben de
Akşam 250 oluyorum. Erkek iki yeni baz alıyorum. <laughs> Şey şaka. Hediye alacağım. Oh.
arkadaşlar bakar mısınız? Ben de böyle biriktirdim böyle.
Kim oldu mu kanka? O sen biriktiriyor mu?
Hı. Hatta açayım.
Mesela
Ender ender ender.
şey çıkmayacak.
10 tane kırık. 10 elmas aldım.
Bir dakika, bir tane sen bir tane. Al.
Ender ender ender.
Puh.
Hiçbir şey çıkmadı. Bari bir elmas çıkardı. Ama o elmas da çıkmadı değil mi? Doğru. Hadi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve kanalıma abone olup ve like atmayı da unutmayın.